Şimdi tabii gelelim BIST'e. Demiş ki arkadaşımız Mert Bey BIST düzeltme bek...
Bana şey diyen var mı bu arada? Hükümet yanlısı, yalaka falan diyen.
Yo yo diyen yok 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 yok.
E hadi ama bekliyoruz. Kimse demeyecek mi?
Demediler vallahi. Deseler söylerim aynen. Ben de kızıştırmayı seviyorum biliyorsun. Oo. Şimdi BIST düzeltme bekliyor musunuz demiş. BIST'te bir düzeltme bekliyor musunuz? Destek hedefiniz nedir alım için? Bekleyenler için tavsiyeniz var mı? Hangi sektörleri tavsiye ediyorsunuz diye böyle hop toparladık, hepsini sorduk.
Bütün BIST'i toparlamış arkadaşımız.
Bütün BIST'i sormuş olduk yani böylelikle.
Ee, Valla yani bir bandın içine piyasa sıkıştı. Yani işte ona bin beş yüz, bin beş yüz seksen de, bin beş yüz, bin altı yüz de neyse. Ama bütün dünyada hisse senetleri piyasasını daha hızlı biçimde yukarı taşıyacak bir hikaye yok. Yani efendim işte şey sayıları düşüyor. Ee, vaka sayıları düşüyor. Yok efendim aşı çalışmaları olumlu sonuçlandı. Ekonomiler normalleşiyor. Efendim ekonomi de iki bin yirmi bir yılında dünya ekonomisi büyüyecekmiş falan filan. Geç bunları yani. Tamam, oyuna devam. Biz bunları gördük ve aldık.
Tabii tabii.
Ya o zaman şunu sorarım adama. Babacığım bu hikayeler yoksa sen bunları almadınsa bu piyasa niye buraya geldi mesela? Yani bu yaşanan yükseliş trendinin altındaki gerekçe neydi? Biri selamünaleyküm deyip sabah kalkıp almaya başladı ve bütün dünyada hisse senedi mi alındı? Dolayısıyla yeni bir hikayeye ihtiyaç var ve o hikaye bugünün konjonktüründe çok çıkacakmış gibi gözükmüyor. Dolayısıyla burası bir patinaj çekme alanı. Bambaşka bir şey çıkar ve bambaşka bir fiyatlama doğar mı? Elbette doğabilir.
Evet.
Ee, ama bu şu demek değil. Çok yani bence insanlar şunu karıştırıyorlar. Bir teknik düzeltmeyle bir trend değişikliği birbirinden çok farklı şeyler.
Evet evet.
Bir teknik düzeltme, bir kar realizasyonu aksine piyasanın bundan sonraki döneme daha sağlıklı bakabilmesi açısından, daha kuvvetlenebilmesi açısından olması gereken bir hareket. Trend değişikliği bambaşka bir şey. Bir geri çekilme bekliyor muyum? Borsa İstanbul'da bekliyorum açıkçası. Ee, ama yani çok enteresan, bankalara bu kadar satış gelirken hala sanayi şirketleri yani sudan ucuz banka hisseleri satılıyor ve artık pek çoğu pahalı diyebileceğimiz ya da ederine geldi diyebileceğimiz sanayi şirketleri alınıyor.
Noktaya geldi.
Sanayi tarafının alınıyor olması bence Türkiye'nin hala büyüme dinamikleri üzerinden yabancı yatırımcının bir beklentisi olduğunu gösteriyor. Yani adam niye gidip de petrokimya sektöründen hisse alıyor? O sektörün daha iyi olacağını için. Ama bu taraftan da hala bankacılık endeksi satıyor olması da bence şey enteresan.
Enteresan.
Valla bence şu, ben herhalde bir aydır söylüyorum. elli günlük hareketli ortalamaya bakıyorum. Bugün de gelirken baktım. Kapanış itibariyle bin beş yüz yirmi altı. elli günlük hareketli ortalama aşağı geçilirse satışın hızlanmasını kendi adıma beklerim. bin dört yüz otuz bir Aşağı geçilmediği sürece yaşananları bir kar satışı, teknik düzeltme olarak döner bakarım. Ha, dünyada başka bir gündem ortaya çıkar. Türkiye'de başka bir gündem ortaya çıkar. Onu bilmem. Ama bir kere dolar bazında bir doygunluk, yani çok kuvvetli bir direnç noktasına gelmişti. Orası aşılamıyor. Ama yaklaşık yüz puandan söz ediyorum. Yani işte bin beş yüz yirmi altı arada şeyler var tabi. Ama bin dört yüz otuz bir. Burası aşağı geçirmediği sürece orta uzun vadeli pozisyonumu bozmam. Kısa vadeli pozisyon alanlar, onlar için gerçekten oyun çok zorlaştı. Yani ben bugün hissenin ismini vermeyeyim. Ya böyle kafayı bir çevirdim. Herhalde on dakika sonra bir daha baktığımda on liralarla ifade edecek bir fiyat hareketinde olan bir hissenin bir lira yukarıda olduğunu gördüm.
Hı hı.
Yani örneklemek söylüyorum. on dört lira olan hisse on beş liraydı. Şimdi bir lira dediğin şey on dört lira çok büyük oran. Mutlaka bir daha söyleyeyim. Ben Mert Yılmaz olarak buradan yukarı yönlü hareketleri alış yönünde kullanmam. Karlarımı realize etmek yönünde, pozisyonlarımı hafifletmek yönünde, varsa kredili pozisyonumu azaltmak yönünde kullanırım. Aşağı gelişleri alış yönünde kullanır mısın? Vadem ne? Bir ona bakmak gerekir. Bir de ne aldığıma bakmak gerekir. Yani hala yatırımcıda gidenin peşine takılmak, e, yükselenin daha da yükseleceğine inanmak gibi bir şey var. E, ne derler ona? Genel bir düşünce. Oysa burada gerçekten çok ucuz kalmış hisse senetleri var. Çok ucuz kalmış sektörler var. Size bir zaman maliyeti yaratabilir bu. Yani ben X hisse senedini ya da X sektörüne hisse alırım. Yarın para kazanırım. Sen Y sektöründen Y hissesini alırsın. Beklemen gerekir. Ama senin kazanacağın para doğru fiyattan alır ve doğru sürede ne derler ona beklemeye sabredebilirsen getiri olarak senin kazanacağın para benim kazanacağım paradan daha yüksek olacak.
Hı hı.
Ha, ama bu bugünden yarın olmayacak, onu söyleyeyim.
Peki
Yani ticaretin doğası gereği malı bir kere alırken kazanmak lazım.
otuz bir Mart itibariyle stopaj avantajının kalkacağını da göz önünde bulunduruyor muyuz bu yorumları yaparken demiş arkadaşlar.
Stopaj avantajı dediğin şey yüzde beş ya. O kadar bir stopaj avantajı yok zaten.
Evet.
Büyük ihtimalle uzatılacaktır.
Ee, peki teşvik paketi onaylanınca demiş Muhittin Bey, dolara etkisi ne olur?
Ee, ya oradaki şey şu, yani senatodan geçti. Belli bir ekonomik kriterin altında olan insanlara bin dört yüz doları elden böyle ceplerine para koyacaklar. Ee, bunun işte perakende ticarette, kişisel harcamada bir takım etkiler yaratacağı ve bunun bir enflasyon beklentisi yaratacağını görülüyor. Şimdi bir kere şunu söyleyelim. F E D bir ortalama enflasyon beklentisinde, yani atıyorum işte iki yirmi beş geldi, çat değdi iki yirmi beş, aa ben enflasyon hedefimi tutturdum şimdi oyunun patikasını değiştireceğim demeyecek.
Hı hı.
Bir ortalama enflasyon, yani belli bir süre belli bir bandın içine oturan, bazen altında bazen üstünde kalan bir enflasyondan söz edilmişti. Ee, ben açıkçası çok ciddi bir enflasyon baskısının Amerika üzerinde çok olacağını düşünmüyorum ve e, hala zayıf dolar temasının ilk baştaki kadar kuvvetli olmasa da e, biraz daha devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi Can Bey kardeşim sana demiş ki Mert Hocam, bazı hisselerde bilanço kötü gelmesine rağmen ilk gün az bir düşüş oluyor. Sonraki günler artışa geçiyor. Düşmesine izin vermiyorlar. Bunun sebebi nedir? Örneğin E K G O, Netaş vesaire demiş.
Ee, arkadaşlar birincisi bana hisse bazlı bir şey sormayın çünkü
Evet, hisse bazlı söylemiyoruz. Genel olarak.
ama yani şunu söyleyeyim, bazen piyasa önden fiyatlar ve alır. Yani bir şirketin ya da bir sektörün bilançosunun ya da bilançoların iyi geleceğini görür. Bunu önden alır. Borsacı tabiriyle bu şöyledir.
Evet.
Beklenti satın alınır, gerçekleşme satılır. Sen dersin ki aa şirkete bak yahu nefis bilanço göndermiş. Bu fiyatı kopacak gidecek. Sen alırsın. Aslında senin aldığın yer alınacak değil satılacak yerdir.
Evet, evet.
Ee, büyük sürprizler gelir. <coughs> Örneklemek söylüyorum. Zarar beklenen şirket kar açıklar. Onun hikayesi bambaşkadır. Dolayısıyla bu işleri biraz e, yani çok spesifik konuşmak isteniyorsa aracı kurumların e, araştırma bölümleriyle görüş alışverişinde bulunmak daha doğrusudur.